Jorge Jesus yönetiminde Fenerbahçe, hem UEFA Avrupa Ligi'nde hem de Süper Lig'de başarılı bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Kadrosuna bir yıldız forvet eklemenin matematiğini yapan kulübün planı açıklandı ve Cristiano Ronaldo'yu içeriyor. Her şeyi anlamanız için videodan devam edin. Ancak haberlere devam etmeden önce kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin, çünkü bu şekilde YouTube size Fenerbahçe'den çıkan haberleri her zaman ulaştıracaktır. Videoyu beğenmeniz bizleri Fenerbahçe ile ilgili daha çok video çekmeye motive etmenin yanı sıra çok önemli. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe, başarılı bir Dünya Kupası geçiren oyuncu Vincent Aboubakar'ı da listesine dahil etti ve girişimler başladı. Fanatik'in haberine göre Kamerunlu Yıldız'da prensipte anlaşmaya varılması uzun sürmedi. Türkiye'ye dönmesi için yeşil ışık yakan tecrübeli golcü, Fenerbahçe yönetimine evet dedi. Tüm gözler forvet oyuncusu Al Nassr'a çevrildi. Suudi temsilcisi Aboubakar'ı göndermek istiyor. Ancak oyuncu ancak Al Nassr'ın hedefi olan Cristiano Ronaldo'nun Suudi Arabistan kulübüne transferini onaylaması durumunda serbest bırakılacak. Portekizli Yıldız'a tarihi bir teklifte bulundular ve bu şekilde Aboubakar'ın gitmesine ancak transfer gerçekleşirse izin verecekler. Taraftar, Fenerbahçe'nin Aboubakar yerine Cristiano Ronaldo'yu getirebileceğini hiç düşündünüz mü? Hoş karşılanıp karşılanmayacağını yorumlarda belirtin. Ne yazık ki, şu anda karşılayabileceğimizden daha pahalı olan bir oyuncu. Kanala abone olun, videoya like atın ve bir sonraki habere kadar.